Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayız. Muhteşem bir fırsat sunmaya geldim. Belki de hayatınız boyunca görebileceğiniz en güzel arsalardan bir tanesi ki benim gayrimenkul sektörüne girdiğim andan itibaren, günden itibaren ilk defa böyle güzel bir yer görüyorum. Denizin içerisinde 2 dönüm 150 metrekare sit alanı olmayan harika bir arsa tanıtmaya geldik. Üç tarafımız deniz ve içerisinde bir yapı var. Şimdi ben yapıyı da anlatacağım ama arsayı bir gösterelim. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Giriş kapımız buradan. Taş duvarlarla tamamen etrafı çevrildi. Yan tarafımızda bir otel var. Otelle komşuyuz, sınırız. Palmiye ağaçları dikildi. Artı gördüğünüz gibi bütün bahçe düzenlemesi yapıldı. Şimdi burası nedir? Sit alanı değil dedik. Peki burası nedir? Burası eski köy kahvehanesi olarak tapuya işlenmiş. İstenirse kafe restoran yapabileceğiniz, ruhsatını hemen alabiliyorsunuz. Ya da kendinize ev yapabileceğiniz bir alan. Ben kafe restoran işletmesi yapmak istiyorum derseniz arka taraftaki bahçeyi bungalov evler tarzında odalar yapıp kiraya verebiliyorsunuz. Burayı da zaten restoran yapabiliyorsunuz. Şimdi buranın tadilatı nasıl olacak? Burası arkadaşlar özü bozulmadan, yani yapı, ana yapı bozulmadan, metrekare kaybına uğramadan böyle bir yapıyı restore ettirebilirsiniz. Yan tarafları kış bahçesi gibi cam balkonla kapatmanız mümkün. Ancak yapıyı elzem şartlar altında büyütülebilir. Nasıl arka tarafta bir yer varmış, yıkılmış. O tarafa kadar büyütülebilir. Ön tarafta zaten buraya kadar büyüyecek. Böyle bir yapı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üç tarafımız deniz. Şurada bir dolgu alanı var. Burası da devlet arazisi. 150 metrekarelik bir devlet arazisi var burada. Yolu yok yalnız. Bu arsa da tamamen sizin kullanımınıza kalıyor. Oraya artık devletle bir şekilde anlaşılacak ya da ecrimisil ödenecek. O şekilde kullanılacak. Dolgu yapılırsa çok daha güzel olur. Bahçeniz olmuş olacak. Denize sıfır. Şimdi mükemmel bir yapı dedik. Eski köy kahvehanesi olarak geçiyor dedik. Geçenlerde burayı çekmiştik ama o zaman bir satış sürecine girdi burası. Ancak İngiltere'den alacak kişi parasını tam net olarak ayarlayamadığı için, süreçte uzadığı için tekrar satış iptal oldu. Biz de geldik tanıtımını yapmaya. Şimdi buranın fiyatı 32 milyon TL. Şimdi fiyat olarak 32 milyon TL yüksek gelebilir. Yüksekten kastım genelde bizim müşterimiz, izleyici kitlemize göre hep 4 milyonluk, 5 milyonluk, 7 milyonluk villalar tanıttığımız için böyle fiyatlı evler genelde biraz daha yüksek geliyor. Yorum kısmında da bunu net bir şekilde ifade ediyorlar. Ancak şöyle değerlendirmek gerekiyor. Efeler Mahallesi'nde, Didim'den bahsediyorum, ya da herhangi bir bölgede Bodrum Kuşadası'nda Küçücük bir deniz manzarasına sahip villaların satış rakamları 10 milyonlara kadar dayanmışken siz denizin içerisinde 2 dönüm 150 metrekare bir arsanız olacak. Bakın böyle değerlendirmek, bu pencereden bakmak gerekiyor olay aslında. İçerisi çok geniş, 120 metrekare kullanımı var içerisinin, net kullanımı. Ön tarafımız da deniz, her tarafımız deniz burada. Çok güzel bir sahilimiz var. Yan tarafta gördüğünüz gibi lüks yatların, teknelerin çekildiği alanlar var. Hatta yukarıda Kayseri firmasının bir 70 tane villası başladı. Onların da ilerleyen süreçte videolarını izleyeceksiniz. Arka tarafta yine Bodrum firmasının inşaatları var. Hemen şu küçük tepeliğin arkasında da Beta İnşaat'ın inşaatları var arkadaşlar. Onlar da buralara başladı inşaatlara. Çok yakında da birkaç tane otel yapılacak. Ve burası bence en değerli bölge. Neden? Çünkü bir sit alanı değil, iki hem restoran hem ev olarak değerlendirebileceksiniz. Artı şu gördüğünüz arka kısımları da tamamen kiraya vermek amaçlı bungalov ya da tiny house şeklinde evlere dönüştürebilirsiniz. Buraya kadar da bu yapıyı büyütebiliyorsunuz. Neden buraya kadar? Eski yapıda buraya kadar bir büyüklük varmış, yıkılmış. Sonradan bunu yapmamışlar. Oradan duvar örmüşler. Bir üste çıkalım mı? Üstten de manzarası çok güzel. Orayı da gösterelim. Her tarafımız deniz burada. Dedemin bir lafı vardı. Malın kıymetini bilen alır derdi. Dedem de esnaftı. Burayı da bilen alır arkadaşlar. Sonuç olarak burası bir daha bulunmayacak yerlerden bir tanesi. Fiyat olarak da dediğim gibi kıyaslama yaptığınızda ucuz bile kalıyor değil mi? Karşıda bir tane 500 metrekare arsa içerisinde, site içerisinde villa var. Villanın şu an satış rakamı 10 milyon civarında. Siz buradaki dönüm 150 metrekarelik bir arsa payına sahip çok güzel bir ev yaptırabiliyorsunuz kendinize. Metrekare fiyatına vurduğumuzda da çok daha uygun fiyat almış oluyorsunuz. Şöyle çevreyi bir göstereceğiz şimdi. Burada evler yapılıyor. Lüks villalar, taş villalar yapılıyor. Yan tarafımızda iskele var. Ön tarafımız tamamen deniz. Karşı tarafta bir marina var. Orada yine siteler var. Yine sağımıza döndüğümüzde de lüks tekneler mevcut. Artı yukarıda da siteler var. Hatta bu sitelerin yanında 20 adet de imarlı arsa satmıştık hatırlarsınız. Onlardan da 2 tane kaldı. Aslında 2 tane kaldı derken alanlardan satanlar var. Onların fiyatları da şu anda 3 milyon 250 bin TL civarında. Onlar da denize sıfır ama bu kadar denizin içerisinde değil. 100 metre kıyı kanunundan sonra başlıyor. Şimdi burası 100 metre kıyı kanununa nasıl girmemiş? Onu da anlatayım. 100 metre kıyı kanunu bildiğiniz gibi Türkiye sınırları içerisinde Kıyıya 100 metre içerisinde bir yapı yapamıyorsunuz. Otellerde de bu 50 metreye düşüyor. Ama şöyle bir olay var. Burası tapuda köy kahvehanesi olarak işlendiği için bu yapıyı yapabiliyorsunuz. Elektrik suyu alındı bu arada buranın. Hiçbir problemi kalmadı. Sadece siz ne yapacağınıza karar vereceksiniz. O şekilde ruhsat alacaksınız ya da ev yapacaksınız. Bu kadar basit aslında. Çok da zor bir durumu yok. Gördüğünüz gibi zaten arka taraf bahçe komple düzenlendi. Arka tarafta palmiye ağaçlarımız ve zeytin ağaçlarımız dikildi. Bu ortadaki zeytin ağaçları zaten vardı. Konum çok güzel, yer çok güzel. Efsane bir yer diyebiliriz buraya. Belki de bizim kanalımızda tanıtacağımız denize en yakın yer burası. Bundan daha yakınını bulabilir miyiz? İleride ne olacağını bilmiyorum ama şu an bence en kıymetli ürüne sahip olacaksınız. Muğla Milas Kazıklı'dayız dedik. Karşı taraflarda da hatta temizlenmiş arsalar var. Oralarda da villa inşaatları başladı. Yine o sitenin içerisinde ve arka tarafında villa inşaatları var. Karşı taraflar tamamen inşaat sürecine girdi. Burası artık böyle gelişecek, değişecek. Bence Kazıklı Akbük'ü geçebilir. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Çünkü buranın yatırımcısı biraz daha İstanbul yatırımcısı. Genelde Akbük'te gurbetçileri görürüz ama buralarda İstanbul yatırımcılarını görüyoruz. İstanbul'dan gelen insanlar da tabii ki bir şeyler gördüğü için geliyor. Burada şu anda 4-5 tane büyük firma inşaat yapıyor. 4-5 tane büyük firmanın bir satış stratejisi var. Bir araştırma ekibi var ki bunlar da burayı bilerek geliyor arkadaşlar. Sonuç olarak havası doğası mükemmel bir yer. Ocak ayındayız ve tişörtle geziyoruz. Bu kadar da sıcak güzel bir yer. Konum harika. Yer bomba bir yer. 2 dönüm 150 metrekare. Dilim döndüğünce bildiğimiz kadarıyla açıklamaya çalıştık. Tabii WhatsApp'tan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Altta numaralarımız yazıyor. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Dediğim gibi bu yapı bu şekilde kalacak. Üst tarafını isterseniz seyir terası yapabilirsiniz ya da kış bahçesi tarzında camla kapattırabilirsiniz. Bunlarda sorun yok ama üstüne bir kat daha çıkamıyorsunuz. Tabii çıkanlar var. Onlar kaçak yapılar. Siz de yapabilirsiniz ama ilerleyen dönemde sıkıntıya girebilirsiniz. Zaten aşağıda 120-130 metrekarelik net bir kullanım alanımız var. İsterseniz ben kiraya vereceğim, para kazanmak istiyorum derseniz de bu arka taraftaki boşluk alanlara geçenlerde ben bir mimar arkadaşımıza çizdirmiştim. 10-12 tane bungalov 2+1 ev sığıyor. Onlardan da kira geliri sağlayabilirsiniz. Burayı da restoran yapıp ön tarafına tamamen iskele yapabilirsiniz ki yan tarafta zaten bir iskele var. Halihazırda gözüküyor. Onun gibi bir iskele yapıp teknenizi de iskeleye bağlayabilirsiniz. Konum çok güzel dedik. Yer çok güzel. Bence fiyat da gayet diğerleriyle kıyasladığımızda makul bir fiyat. Alınabilecek bir fiyat ki mal çok kıymetli, ürün çok kıymetli.
Bu ürün bir daha denk gelir mi bilmiyorum. Tekrarlıyorum ama aldığınızda emin olun uzun yıllar burada rahatlıkla oturabileceğiniz bir alana sahip olacaksınız. 2 dönüm 150 metrekarelik bir arsada geniş bir arsa payına sahip ki bence denize sıfır olması da çok çok büyük bir avantaj. Her yerden denize sıfır. Bir de son arsayız. Bizden sonra arsa olmadığı için yol tamamen bize ait gibi. Güzel bir yer arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affedin. Manzarası zaten kendini gösteriyor. Güneş de karşıdan vuruyor. Çok da sıcak oldu. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Beğenip yorum yaparsanız da bize destek vermiş olursunuz. İster otel ister ev yapabilirsiniz. Denizin içerisinde 2 dönümlük bir arsa sizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın.